Merhaba arkadaşlar, standart bir TOKİ dairesi gezeceğiz. Şimdi öncelikle daireden içeriye girdik. Geniş bir hol karşılıyor bizi. İşte geniş hol. Hemen sol tarafa giriyoruz. Sol tarafa girdiğimiz zaman işte bu strapiyerler falan bizim tarafımızdan yapılıyor. TOKİ tarafından yapılmıyor. Yaklaşık 27 metrekare bir alanımız var. İşte kapılar fena sayılmaz. Güzel anahtarlar, elektrik anahtarları güzel. Yani kaliteli. Ben elektrikçiyim bu arada. Doğalgaz petekleri genelde biraz küçük kompozit paneller TOKİ tarafından takılmış. Merkezi sistem ısıtma var. Klimalar bizim tarafımızdan takıldı. Bayağı kullanışlı bir şey. Şöyle bir kanatlı kapımız var salondan geçişte araya. Aranın hemen sağ tarafında mutfağımız var. Görüyorsunuz mutfağımızda bir dolap yeri. TOKİ tarafından yapılan bu mutfak dolapları. Bir dolap yerimiz. İşte ankestre yerimiz. Ankestreyi biz aldık. İşte ocağımız. Hemen sol tarafımızda bir tane doğalgaz şofbenimiz var. Bu tabi TOKİ tarafından takılmıyor. Biz takıyoruz. Şöyle genişte bir balkonumuz var. Sineklikler falan bizim tarafından takıldı. Sonra şu araya geldiğimiz zaman buraya bir elbise dolabı yaptırdık. Burası bayağı bir genişti. Hemen burada bir tuvalet vardı. Bunu kilere çevirdik. Oturmalı tuvalet yerden. Sonra sol tarafa girdiğimiz zaman burada bir çocuk odası var. Ha, çocuk olmadığı için şu şekilde de bu şekilde değerlendirilmiş. Yaklaşık 10 metrekare bir alan. Sonra bunun sağ tarafında bir tane yatak odamız var. Tabii biz bekar evi olduğu için burada iki tane yatak var karşılıklı. Yaklaşık burası da 16 metrekare bir alan. Ondan sonra şöyle geldiğimiz zaman şurada bir boşluk vardı. Biz burayı dolap yaptırdık. Deterjanlar, şunlar bunlar konulsun diye. Şurada ikinci banyomuz ve tuvaleti. İşte bir tane oturaklı tuvalet var. Duşakabin TOKİ tarafından yapılmıyor. Siz yaptırıyorsunuz. İşte iki tane ışığı var. Tavanda kare ve normal spot. Bunda havlu pan. Tamam, şuradaki ışıkları buradan yanıp karşı taraftan sönüyor. Öyle. Bayağı bir kullanışlı. Allah yapanlardan razı olsun.